Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Umuyorum keyifler yerindedir. İlk günü noktaladık. Şimdi ikinci günde işlem gününü artık tamamlıyoruz. Önemli veriler var, hareketlilikler var. Bunların hepsine bir arada bakalım. Bugün sabah saatlerinde Çin'den büyüme rakamları geldi. Zero, yani Covid Zero kaldırdıkları için artık Covid yok, biz her şeyi normale çevirelim dedikleri için bu beklentiler ışığında 4,5'lik bir büyüme geldi. Bu Asya tarafı için önemli. Çin tarafı genelde bu şuna işaret eder. Stoklanmış, stoklanabilir mallar, enerji olur, altın olur, gümüş olur falan. Bunlar için son derece pozitif bir haberdir. Enerji arenasında şimdi OPEC ülkelerinde tabii ki bir kısıtlama olduğu için biraz daha net duracak ama Çin'in alım yapacağına dair beklentilerle 86 dolara kadar çıkan enerji Brent petrol de bir anda 84 dolara geriledi. Orada zaten bir teknik uyuşmazlık vardı. Bize tabii zam olarak geri dönecek. Amerika'dan inşaat izinleri geldi. Beklentilerin altında geldi. Geçtiğimiz hafta enflasyon üfe tüfe falan çok iyi gelmişti. Ama o zaman da hani 3 Mayıs'taki FED toplantısında artış olmayacak deniliyordu. Ama şimdi bir piyasa tedirginliği var. Özellikle kontratlardan yapılan, kontratlara girenlerin, çıkanların yaptıkları anketlerde %25 baz puanlık artışı %60 oranında beklemeye başladı 3 Mayıs'ta. Bir hafta önce neredeyse %20 sadece bekliyordu. Bir hafta sonra bunun beklemesi piyasada bir tedirginliğin başladığını gösteriyor. Bu tedirginlik hangi taraf üzerinden patlayacak? Bunu 1-2 gün içerisinde göreceğiz. Almanya'dan ZEW endeksi geldi. Bu birazcık insanların hani tüketicinin beklentilerini falan gösteren bir endeks. Çok daha beklentilerden fazla düşüş oldu. Yani insanların biraz morali bozuk, özellikle Avrupa tarafında. Brexit'ten sonra biliyorsunuz çok daha farklı şeyler oldu. İnsanlar bazı vizelerini kaybettiler, çalışma haklarını, oturma haklarını falan böyle bir sürü sıkıntı oldu. Bunların hepsi de Avrupa'nın genelinde onlar böyle bir ne olursa olsun Avrupa Birliği içerisinde birbirlerine kenetlenmiş ve birbirlerini koruyorlardı ve sıkıntı oldu. Avrupa tarafında ticarette sıkıntı var. Bizim gibi özellikle durak ülkelerde sıkıntılar var. Ve ilginç bir şekilde biz 14 Mayıs'taki şeye giderken, seçime giderken özellikle çok gergin bir ortamın olacağına dair beklentiler gittikçe artıyor. En son Netanyahu'nun yargı reformu eleştirilirken bir tane kızın elinde bir şey vardı, pankart vardı ve pankartta Türkiye gibi olmak istemiyoruz diyorlardı. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Yani bizim nasıl yansıdığımızı çok kötü gösteriyor. Ne olursa olsun dışarıdan işte özgürlük var mı, özgürlük yok mu, o mu aldı, bu mu aldı kısmı yabancı yatırımcının gelmesini önlüyor.
Siyasi olarak bir şeylere bakarsanız işte ya muhalefet kazandı şu kadar artacak, efendim iktidar kazandı bu kadar artacak ya da şu olacak bu olacaklarla pek fazla ekonomi yatırımı yapılmaz. Ama şöyle de olmamalı. Yani ben bugün bir arkadaşımla konuşuyordum. 19.40'tan dolar aldın. Dolar çok ciddi anlamda tamam belki müdahale altında olabilir. Yani arkadan bir şeyler satılıyor alınıyor ama şimdi 25'e 24'e çıkma ihtimali çok yüksek olan bir kuru almayıp arkasından bakıp ah kahrolsun kaçırdım demenin de bir anlamı yok. Genelde rallilerde insanlarda şöyle bir hava oluyor. Ah ben kaçırdım, ah ben şunu yaptım falan diyor. Ama siz her zaman eğer ki doğru analizleri yapabiliyorsanız veya doğru isimleri dinliyorsanız evet en alttan almamış olabilirsiniz ama ortada bir yerde binebilirsiniz ve çıkabilirsiniz. Mesela Arbitrum'da benim elimde 1.10'dan Arbitrum vardı ve bir anda böyle hani biraz daha nakitte kalayım diye onu 1.20 gibi bir yerde sattım. Ama ondan sonrasında beklemedim. Sonra baktım ama bu artacak gibi gözüküyor. Çünkü en son Binance kredi kartı ile işte birkaç tane bir şey daha ekledi. USDC de alabiliyorsun, Arbitrum da alabiliyorsun ki Arbitrum'un çok ciddi bir hacmi olmaya başladı. Bana göre de şu anda ederinden çok daha altında. Tamam ilk başta airdrop yapıldığındaki 7,5 dolara çıkması biraz vakit alacak ama 3-3,5 dolar bandı. Önce tabii ki bir 2'yi vuracak. 2.0 ondan sonra bir satış yer, ondan sonrasında gider. Bu sırada da bir resesyon, bu sırada da bir işte şu olmamalı, bu olmamalı olmalı. O nedenle hani mesela sonrasında bir baktım 1.30'dan tekrar bindim o trene ve 1.75 seviyelerinde tekrar çıktım ki 1.66, 1.60 falan olduğunda tekrar binerim, tekrar çıkar. Çünkü ben Arbitrum'un genel olarak Ethereum'a alternatif olarak ve bir katman 2 çözümü olarak öne çıkacağını düşünüyorum. Bunların hepsi Solana'lar, Avax'lar, Mavax'lar falan bir çözüm olarak başladılar. Çok fazla şey yapmayalım. Birazcık daha hacklenmemiş olsa, ilk başta bir airdrop'ta sıkıntı oldu ama hacklenmesi önemli, arkasındaki ekip önemli, ekibin orada olması önemli ve genel sirkülasyondaki oranlar önemli. O nedenle ben Arbitrum'u her zaman böyle bir gözle takip edeceğim ki nitekim en fazla alım satım yapılanlardan biri. Binance'in de kredi kartıyla alımı Arbitrum'a eklemiş olması hacmi özellikle arttıracak. Çünkü çok kolay değil. İnsanlar böyle hala ne olursa olsun yıllardır kriptoda alım satım yapanlar da işte bir MetaMask cüzdanını bağlamayı bilmiyor ya da onlara verilen airdropları kabul edip nasıl indireceğini bilmiyor. Borsalar arası transferi bilmiyor, arbitrajı bilmiyor falan. O nedenle hani aslında bence sadece kripto değil ekonomi alanında kendimizi geliştirerek çok fazla alan var. Fed'in tekrar Fed'e gelirsek şimdi kripto paraları biraz sonra konuşacağız ama Fed'de 3 Mayıs'ta 25 baz puanlık bir artış bekleniyor. Haziran'da da beklentiler artık artmaya başladı. Bu da bize şunu gösteriyor ki bir resesyon, bir sıkıntı var. Fed'in başkanlarından bir tanesi bir 15-20 dakika önce konuştu. O da enflasyonda istediğimiz kadar bir rahatlama yok. Burada en çok önemsedikleri şey çekirdek enflasyon ve enerji fiyatlarındaki beklentinin tam yerine gelmemesi de onların biraz ayağını sıkıyor. Bankacılık vurgusu devam. Yarın akşam 5 kitap gelecek bizim saatimize 21'de ve ABD'de işsizlik haklarından faydalanma gelecek. İşsizlik haklarından faydalanmalar, bunların yüksek olması çok iyi. İnsanlar bu Fed'in korkulu rüyası olan istihdamı rahatladığını gösteriyor ama tabii ki bitmiyor. Bankacılık vurgusu devam ediyor. Pozitif haber olarak Bank of America'nın hisse başına 0,84 dolar bekleniyordu. 0,92 dolar açıklandı. Bank of America bankacılık sistemi üzerinde önemli bir isim. Bank of America'nın genelde açıklamaları, raporları kripto paraları son derece etkiliyor. Bir önemli konu da SEC Başkanı ifade verecek. Bakalım o sırada gelen hani herhangi bir şey var mı diye. Ve tabii ki ABD'de konut başlangıçları da geldi. Ne demek istiyorum? Fiyatlarda 3,5 oranında bir gerileme bekleniyordu. Sadece 0,8 oranında bir gerileme oldu. Bu da bir talebin olduğunu gösteriyor. İnsanların hala iş bulabildiğini, kazanabildiğini gösteriyor. İşte bu bize enflasyonun o kadar da kolay olmadığını, kolay düşmeyeceğini Amerika'da bile gösteriyor. Türkiye'nin şöyle bir sıkıntısı var. Türkiye Şubat ayında işte bu genel olarak işte konut fiyatları açıklandı ve geçtiğimiz ayda ilginç bir şekilde en fazla Şubat ayında 8 ayın en yüksek hızında artmaya başladı, artmaya devam etti. Ki alım gücünün düştüğünü, metrekare fiyatının 20 bin liraya falan geldiğini düşünürsek 8,4'lük aylık bir artış var. Burada biraz yabancıların payı var. Yabancılar geldi diye riyakarlık yapan ev sahiplerinin payı var. Emlakçıların payı var. Artık telaffuz edilen rakamların suyu çıktı. Her yerde şakır şakır evler yapılıyor ve ilginç bir şekilde biz 14 Mayıs'a son derece gergin bir seçime doğru gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi Haziran'da oynanacakmış ve iki kere İstanbul'dan alındı biliyorsunuz. Önümüzdeki günlerde özellikle 14 Mayıs'ta kim kazanırsa kazansın şey olacağına, yani gerginlik olacağına gerginlik olacağı açıklandığı için burada çok ciddi bir sıkıntı var ve bu gerginlikte ne olursa olsun dışarıdan gelişi gidişatı da engelliyor. Şöyle söyleyeyim. Bu çok sıkıntılı bir şey çünkü bu sadece bir Şampiyonlar Ligi, aman futbol burada oynanmazsa oynanmasınlık değil. Şöyle bir şey oluyor, bu her şeye sirayet ediyor. Borsada mesela 3-4 gündür satış yiyor. Neden yiyor? Çünkü ya 5200 ya 5300'lü seviyelerden yiyecekti. Çünkü maksatsız, mesnetsiz bir artış vardı. Havacılık hisselerinde artış oldu. Bankacılık hisselerinde artış oldu. Ama bir arkayı destekleyen neden olmadı. Bugün satış devam ediyor. 4900'ü 4800 seviyelerde Tekrar bir destek olacakmış gibi gözüküyor. Ama şu andaki hali hazırdaki hükümetin yabancılara güven verme maalesef başarılı olabildiği bir konu değil. Şu anda yatırımcıların portföyleri 10 bin liranın altında çoğu ve nedir? Genel olarak satışlarda sıkıntılar yaşıyorlar ve son olarak böyle bir hareketlilik varken bir anda gelen bir yürürlük, hani işte şu kadarını alabilirsin, bu kadarını alabilirsin, dövizini, altınını, gümüşünü veya herhangi bir şey bozdururken ki limitlerin gelmesi son olarak son derece kötü oldu. İşte öğlen 1'e kadar bunu yapabilirsin, şu kadar meblağ yapabilirsin. Şu anda altın da kendine bir yer arayışında. 1990'lı seviyelerin altında birazcık bakalım. 1990 seviyelerin altına inmediği sürece düşüş olmayacak. Ardından tekrar 2070'i destekleme geçmeye çalışacak. Eğer 1990'ın altında olursa Mart ayındaki kısa vadeli kısa rallisinin sonuna gelmiş olacak. 1950-1945 gibi seviyelere geldikten sonrasında tekrar 2070'i deneyebilir. Gümüşte de yine 25 doların altında bir sıkışıklık var. Altın önce olacak. Gümüş altın %1 artsa bile %2-3 oranında artabilir. Bu dönemde altın almak değil, biraz daha geri çekilmek önemli. Zaten bu dönemde bu özellikle son bankalar tarafından gelen şunu alamazsın, bunu alamazsın kısmı da hiç iyi olmadı. Bitcoin'de özellikle bakalım. VIX'le devam edelim. VIX S&P 500'ün dalgalanmasını gösteren korku endeksini gösteriyor. Son derece düşük. En son bu kadar düşük, insanlar daha çok satım yapıyorlar diye. En fazla düşük Silicon Valley Bank'in batmasından sonra bu seviyelere gelmişti. 17-18 önemli. Oralar aşıldıktan sonra dolar endeksinde yanına katar ve arttırır. Bu da dolar endeksinde özellikle bu işte Fed 25 baz puanlık artış yapacak. Neden yapıyor? Niye bu kadar karışığı etkileyecek. Aşağıda soğan düşer mi gördüm. Yani ben CNN Türk'te muhabirken de sürekli böyle bir şey vardı. İşte soğan patates, soğan patates. Biz maalesef ki ilerleyemiyoruz. Sürekli soğan fiyatlarını konuşmaya devam ediyoruz ve bitmiyor ve her şey soğanla, yemeği soğanla pişiriyorsun. Böyle sürekli bir gündem karışsın diye veya insanların aklı yansın diye bence böyle maddeler, böyle konu başlıkları ortaya atılıyor. İşte şu şunu mu yaptı, bu bunu mu yaptı falan. Kimi zaman magazinsel. Ben Kızılcık Şerbeti dizisiyle ilgili olan şeyin bile kesinlikle ne oluyor? Piyasayı karıştırıyorsun yani, ekonomiden aklını alıyorsun. İnsanların sevdiği bir diziyi önlüyorsun. Dizi mesela 19 Mayıs'ta şimdi girecek. 14 Mayıs'ta AK Parti kaybederse o zaman Kızılcık Şerbeti yani ne gerek vardı denilecek. O yüzden garip. Bir kere zaten ikinci döneme, ikinci tura kalıcı kesin. İlk seçmenler açıklandı. Ciddi bir seçmen ilk defa oy kullanacak 14 Mayıs'ta. 28 Mayıs'ta da devam ederse bir 47 bin daha gelecek. Gençler son derece etkili. Genel olarak Instagram'daki böyle şeyleri falan izlediğinizde Muharrem İnce öne çıkıyor. 18 yaş altında Z kuşağında.
Muharrem İnce Oğuzhan Uğur'un programına katılmış. Mevzu Açık Mikrofon mu nedir, öyle bir ismi var onun. Biraz izledim, son derece gergin. Şimdi de onların polemiği başladı. İşte benden özür dileyecek mi, onu yapacak falan filan. Bunların hepsi bana göre sistematik yapılan şeyler. Baktığımız zaman şimdi altın dediğim gibi altın 1996'da kapatmadı. Hatta şöyle 2008'e tekrar geldi. Buradan sonrasında yükseliş o aralıkta kalması önemli. Bitcoin biliyorsunuz altın 2000 dolar olduğunda bu yüksek bir seviye. Ne olursa olsun son derece yüksek bir seviye. O nedenle hani FOMO'lanmaya da gerek yok. 2000 dolar, 2100 dolar geldiğinde satış yiyor. O satışlarda hani siz alın da malı sizin kafanıza patlatmasınlar. Aynı şey Bitcoin için de geçerli. Genelde insanlar biraz daha tedirgin yaklaşıyorlar. Bitcoin'de 29.100 seviyesi önemliydi. Oralara kadar gelmedi. 29.500 seviyelerden geri çıktı. Geri çekilmeler arada olabilir ama pek fazla korkulacak bir durum yok. Şu anda bana göre Bitcoin üzerinde 31.300, 31.600 seviyeleri deneyecek. Oradan bir miktar satış da yapsa, yani genel bir formasyona baktığınız zaman Bitcoin şu anda biraz daha ilerlemek istiyor. Ha ama bu Fed'in 25 baz puanlık faiz artışı kısmında neler olacak ona birazcık daha bakacağız. Ethereum özellikle. Şimdi Ethereum'un iyi durması, Ethereum'un güncellemeden sonra pozitif durması altcoin'ler için son derece iyi. Ama 2 gram 3 gram çekildiğinde psikolojinizi bozmuyor olmanız lazım. Aynı zamanda şu anda önemli olan şeylerden bir tanesi haber akışı. Yarınki ABD verisi önemli ve 5 kitap önemli. Bankacılık vurgusu önemli. Genel olarak şu anda yabancı tarafından gelen ve yabancıların Türkiye'deki piyasaya girme isteğinin son derece az olduğu görülüyor. Diğer taraftan dolar peyderpey yavaş yavaş ilerletiliyor. Şu anda dolar 19.40'da. Büyük ihtimalle önümüzdeki bir hafta içerisinde 20-21'li seviyelerle işte rekor kırıldı, rekor kırıldı falan denilir. Nelere yatırım yapılmalı? Şimdi Çin tarafından gelen büyüme bir pozitif. Altın tarafını bana göre pozitif etkileyecek bir şey. Evet, teknikle temel bir şekilde birbirini yakalıyorlar ama altında yükseliş, onstaki yükseliş, dolar da eğer onu takip ederse otomatikman gram altıncıları etkileyecek. Ama peki hangisini önce almalıyım diye bugün arkadaşımla konuşuldu. Şimdi 19.40'dan dolar aldığında 21.22 geldiğinde zaten gram altın bir şekilde artmış olacak. Çin tarafındaki büyüme genel olarak işte Çin'in Tayvan'a karşı, Tayvan'ın Çin'e güçlenmek için Amerika'dan füze alması, NATO, İngiltere, Avrupa'nın kötü gelmesi gibi güvenli liman ihtiyacını başlatan birkaç tane veri var ortada. O nedenle şimdi dolar endeksi mesela ne demiştik? 101.950'li seviyeleri söyledim. 102.000'e değdi, oradan satış yedi, aşağı indi.
Burada birazcık daha volatil bir dolar endeksiyle karşılaşabiliriz. Bu da piyasayı gerer. Ama aslında düşmek istediği şey 100.700 ila 99.800 aralığı. Yani biz bu sene içerisinde bu resesyonun yumuşak iniş yapabileceğine inanırsak o zaman daha karlı olacak. Şu anda baktığınız zaman Türkiye içerisinde eğer Türk bankalarından işlem yapıyorsanız dolar, euro ve altın hepsi eşit seviyelerde. Bir tanesi %1, bir tanesi %2. Ama dolar en fazla müdahale altında olduğu için bana göre dolar tarafında alım biraz daha mantıklı olabilir. Tabii ki bu güncelleme ve bu rezerv ve bu bankacılık hisselerinin verdikleri biraz daha bizi döviz bürolarına falan yönlendirecek ama şu anda baskı altında olan dolar olduğu için ve genel olarak da ilerleme olacağı için önce dolar üzerinden bir artış olacak. Altının onsu 2100'lü seviyeleri görünce bir satış yiyeceği için otomatikman ons düşeceği için diğer taraftan doların yüksek kalması lazım ki sizin elinizdeki zarar görmesin. O nedenle bu gibi zamanlarda önce doların hareketleneceği, Türkiye için, bu Türkiye için önce doların hareketleneceğine bakarak hareket edelim. Çünkü altının onsu zaten kendi içinde hareket edecek. Ama altının onsu şu anda yüksek seviyelerde, satış yemeye yakın seviyelerde. Dolar daha o kadar seviyeye çıkmadı. O nedenle bu ikisini akılda tutarak değerlendirme gerçekleşebilir. Ve tabii ki kriptolar, doların değer kaybetmesi, yani dolar tarafındaki rahatlamalar daha çok kriptoya fayda sağlar. Ama borsa, faiz ve döviz yatırımcısı arasında özellikle Türkiye'de geçişkenliği unutmayalım. Dünyada bu kadar fazla yok ama Amerika'nın, Bank of America'nın birinci çeyrek verilerinin gelmesi ve bu verilerde daha iyi şeylerin çıkıyor olması bu bankacılık şeyini, bankacılık dalgasını bir şekilde kenara atmışlar gibi gösterecek. Bu da pozitif olacak. O nedenle 5 kitapta neyi vurgulayacaklar? 3 Mayıs'a giderken Fed başkanları neyi vurgulayacak? Ben sadece SEC başkanı bir şey söyledi mi? Onu merak ediyorum. SEC başkanı kripto paralar hakkında konuşuyor. Bittrex borsasına dava. Tamam. Canlı yayını açalım mı? Stabil coinler borsalara gönderilen dava tehditleri hakkında konuşacak. Evet, biraz geri çekilme olabilir ama ben pek fazla çok önemsemiyorum. Eninde sonunda zaten karşı olduklarını biliyoruz. Bir şeye bu kadar karşılarsa da zaten mutlaka bir şeyi vardır. Coinbase tarafından bir haber var. Son olarak da onu söyleyeyim. Coinbase eğer diyor ki eğer bir regülasyon gelmezse biz başka yerlerde ABD dışında belli yatırımlar yapmaya başlayacağız diyor. Bu hafta Graph, Axie Infinity ve Rare'ın kilidi açılacak token arasında. Velo, Human Protocol, Oxygen, ApeCoin'de bunlar yine Coin şeyleri açılacak olanların arasında kendini gösteriyor bu hafta içerisinde. Altcoin'lerde kilit açılımı kimi zaman iyi, kimi zaman kötü olur. Ama burada yine tabii ki Bitcoin'in birazcık daha belirleyici olduğunu söylemek lazım. Ben bir miktar dominansı artar diye 2.47'nin altına indi. Dominansı artar diye bir miktar Bitcoin bekletmenin de mantıklı olduğunu düşünüyorum. Elimde ne var derseniz elimde Doge var, Arbitrum var, Ethereum var ve Bitcoin var. Biraz da cash var. Ben daha çok böyle yaymayı seviyorum. Geleneksel tarafta da altın, euro ve dolardan bir sepetim var. Borsadaki hisselerden de bankacılık tarafında biraz kar alımı gerçekleştirdim diyerek noktalıyım. Bundan sonrasında ben biraz cüzdanımı bilmem neyi de açarım. Hani biraz böyle çok fazla soru geliyor, ne alalım ne satalım diye. İlgimi çeken altcoin'ler olursa, projeler olursa da zaten sizlerle paylaşırım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi şu anda asıl paranın farklı yönlerde ilerlediğini, altının en üst seviyede olduğunu, şu anda dolar kadar ilerleyemeyeceğini unutmayarak ona göre yatırımlarınızı koyun. Ve lütfen dikkatli olun ki kimse ucuzdan aldığınız malı sizin elinizden almasın, sattırmasın. 30 bin doların üzerinde kaldığı sürece bu Bitcoin bana göre bu birkaç hafta içerisinde mutlaka 33.800 seviyeleri deneyecek. Ama 33.800'ün üzeri artık manipülatif yani hani artık böyle çok FOMO FOMO, artık çok gel ben senin elindeki parayı alayım da atayım havası. O nedenle biraz daha dikkatli olmak da lazım. Arbitrum'u da bence ekleyebilirsiniz. Arbitrum güzel bir proje ve daha iyi seviyelere gelmedi. Bunun boğası var, bunun ilerlemesi, bunun yarılamaya doğru gidişi var.